Kaş'ta yerel halk pazarı var. Pazar e, yerine geldim. Pazarda sizlere e, buradaki fiyatları ve pazarı e, dolaştıracağım. Hazırsanız haydi hep birlikte Kaş Halk Pazarı'nı dolaşalım arkadaşlar. İstanbul'da alamazsınız ya bunlardan gerçekten biliyorum ben.
Alamazsın, mümkün değil İstanbul'da. Ama buraya gelenler ne diyor? Ya Ankara'da şu fiyat, İstanbul'da daha ucuz diyorlar bize.
Yok, yok gerçekten ben biliyorum. Bildiğim için e, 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 bol şans.
Biliyor. Sen bilinçli bir kişisin.
Şimdi yeni başladım.
Teşekkür ederim. Sen çekime devam et.
Aşağıdan başladım şu anda. Aslında giriş yukarıda değil mi?
Esas giriş burası da bakma pazar bozuldu.
Ha bura. O zaman doğru giriş yapmışım.
Doğru giriş yaptın.
Doğru giriş.
Yukarıdan dolaş gel. Çay söyleyeceğim.
Ta- tamam, tamam.
Mutlaka gel.
Geliyorum, bay bay. Havlular var. Oo, leğenler falan, her şey var bu pazarda ya. Arkadaşlar. Giysiler, çakmalar, baharat çeşitleri gördüğünüz gibi gerçekten zengin.
Komşum hayırlı işler. Yeğenim ne haber? Bak Amerika'ya film resmini gönderiyor. Fıstıklarını Amerika'da da tezgah.
Aynen. Kaş'ın, Kaş'ın işte orijinal, orijinal insanları.
Hepsi orijinal, doğal, doğal.
Her şey orijinal.
Her şey orijinal.
Siz de orijinalsınız.
Bilmem Allah'a bizim orijinal.
Siz de orijinalsiniz ha. Eyvallah.
Yine burada köy yumurtası arkadaşlar. Böyle erişte. Her şey var. Ne kadar tahin kilosu?
otuz abi.
Tahinin kilosu odur. Pekmez? yirmi beş. Tahin otu. Tahin, gerçekten buranın tahini meşhur. Bu gördüğünüz bu tahin otuz lira arkadaşlar. Normal. Fiyat normal. Yine peynir çeşitleri. Kaş'ın, kolay gelsin. Ne haber, iyi misin? Kaş'ın e, işte köy peyniri bu arkadaş satıyor. E, köy peyniri ne kadar?
yirmi beş lira yarım yağlısı, otuz lira tam yağlısı.
Tam yağsı. E, ezine ne kadar?
Ezine e, kırk lira, kırk beş lira elli.
Çok iyi. Standı çok güzel. Ben burada alışveriş yapıyorum. Peynir de alıyorum. Zeytin de alıyorum. Gerçekten çok iyi yani. Teyze hayırlı işler. Bak teyze e, dağda e, dağ, e, ada çayını toplayıp getiriyor.
Benim ada çaylarım taze güzel alın.
Taze, çok güzel. E, e, iyi de ada çay yine.
Gene iyi de ada çay, dirgenler çayı şuradan, şunlar dirgenler çayı.
Gerçekten dağda toplayıp kaç da, e, o ne?
Bak bir kebaplık için, kok, kebaplık için kekik.
Kekik,
Bu da koku buğur tüskü.
püskü.
Evet, evet.
Çok iyi. E, gelin teyzeden organik ürünler alın arkadaşlar.
Ses mi alıyorsun de?
He?
Ses mi alıyor?
Alıyor alıyor. Söyle. Bir şey söyle.
Ses mi alıyor?
Tabii tabii söyle söyle.
Söyle.
E, Ozan, Ozan bay...
Pazarlarımız, hepimizin pazarı iyi olsun.
Evet. Bay bay yap.
Bay bay.
Hadi teyze rastgele. Teyze çok tatlı. Eski orijinal. O ha teyze al. Bak teyze bir o köy ve teyze e, vallahi kızdı bana ha, çekmedin dedi bu güzelim biberleri.
Biberlerimiz organik. Köy biberi.
Bakar mısınız e, şu güzelim biberlere? Teyze çekmedim diye kızdı bana. Söyle teyze.
Niğde'deki torunuma, Denizli'deki torunuma, Kumluca, Kumluca okulundaki Fen Lisesi'ndeki torunuma selam söyler öperim.
Kumluca'dasın.
Hepsini de. Bay bay.
Bay bay. Tamam. Vallahi e, Kaş pazarı çok güzel. Ben sevdim. Her şey var. Bak, zeytinyağı, sabunlar, soğan.
Evet evet. Zeytinyağı sabunu.
He?
Zeytinyağı sabunu.
Zeytinyağı sabun değil mi? Sen yapıyorsun.
Evet, kendim.
Kaç kaç para tanesi?
Kilo yirmi lira.
Kilo yirmi lira.
Evet.
Burada yapıyorsun.
Evet, Fethiye Kemer'de, Fethiye.
Ha, sen ne yapıyorsun? Kaçta?
Ben kendim pazarcıyım.
Pazarcısın. Finike'de mi burada mısın?
Buradayım ama esas memlekete Fethiye.
Fethiye. Ha, çok iyi. Bir şey söyle.
Görüşürüz.
Bol şans. Bay bay. Sağ ol. İşte arkadaşlar pembe domates güzel. Kilosu altı T L. üç T L. Fiyatlar normal gayet. Kilosu kaç para?
Nar beş T L arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yes, yes, evet. Başladık, sona geldik. Lahit Kral Mezarı var. Tam pazarın girişinde. Pazar eski e, otogarın hemen arkasında. Şimdi e, Kaş pazarında e, Sevda Çetin'e geldik.
Zehra Çetin. Zehra, Zehra.
Zehra Çetin'e geldik. Pardon, Zehra Çetin'e geldik.
Evet, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
İşte her şey organik.
Evet.
Bize ürünlerini anlatır mısın Zehra teyze?
Heh. Şimdi anlatırız. Şu nar ekşimiz.
Nar ekşisi kendi yapıyorsunuz.
Ben el yapımı kendim yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra üzüm pekmezim var.
Keçi boynuzu bende var.
Üzüm pekmezim var.
Keçi boynuzu var. Çok iyi.
Keçi boynuzu var.
Ee, maka, tarhana, her şey
Makarna var, tarhana var. Değirmenden tahin alıp satıyoruz. Ee, üzüm pekmezimizi kendim yapıyorum.
çok, çok iyi. Her şeyi kendi yapıyor.
Evet.
Organik. E,
Şu bazlamaları kendim yapıyorum. Şunu.
ha, ba- bazlama ekmek.
Evet, şu yuka ekmeği kendim yapıyorum.
Organik. Geçen aldım. Geçen gün, geçen cuma aldım.
Al, biliyorum.
Ee, çok iyi. on numara.
Süper.
Çok sevdim.
Evet.
Bu da kat, tahin katmeri meşhur.
Bu da tahin katmeri. Evet. Evet.
Tahin katmeri ne kadar bu arada?
Bu arada on beş lira tahin katmeri.
on beş, e, altı lira, on lira.
Şunlar altı lira. Şu ekmek on lira beş tanesi.
Var.
Pahalı değiliz, uçuk değiliz.
Normal e, Kaş'a geldiğinizde girişte halk pazarında bu teyze Zehra abla gerçekten her şeyi böyle e, köyde getiriyor.
Evet. Zehra ablamız. Her şey de o. Bak ekşi, şu ekşi narı.
Evet.
E, bundan yapıyoruz ekşiyi. Şunlardan.
Şu bu narlarda yapıyor. Çok iyi.
Evet, şunlar tatlı narımız, e, yeşil olanlar.
Harika. Son bir şey söyler misin?
Ne söyleyeyim, milletimize alanlara halal hoş olsun.
Afiyet olsun diyorsun.
Afiyet olsun, şifa niyetine yesinler.
Elinize sağlık. Teşekkürler.
Afiyet şeker olsun.
Görüşmek üzere. Arkadaşlar pazarı bitirdim. Başladım ve bitirdim. Bütün e, fiyatları sizlerle paylaştım. Gayet normal fiyatlar. E, gerçekten uygun. Her şey organik, doğal burada. Gelin. Kaş'a geldiğinizde mutlaka Kaş halk pazarına gelin. Burada alışverişlerinizi yapın. E, götürün yanınızda. Her şey var burada. Kaş Marina'nın içindeyim. Sabah ışığı harika, çok güzel. Yağmurdan sonra yat limanı burası. Kaş, Kaş'ın en güzel yat limanı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi ben de böyle plaja doğru bir yürüyüş yapayım. Sabah yürüyüşüne çıktım. Bakayım yağmurdan sonra sıcak mı soğuk mu? Burası çok güzel, sakin bir yer.
I can see the fire, I can see the light. It's about to run. I can hear the